Selam herkese, yeni bir videoyla birlikte karşınızdayım. Ve uzun zaman sonra, gerçekten çok uzun zaman oldu ve sonunda güncellemeyi gördük. Abi bu ne? Bu ne? Şu an fake MM2 oynuyormuşum gibi hissediyorum. Bu ne? Bu arada arkadaşlar bu gerçekten şu an gerçek MM2. Şaka yapmıyorum. Şu an MM2 oynuyorum. İnventörümü göstereyim. Gerçek MM2. Gördüğünüz gibi bakın eski eşyalarım bilmem neler. Eskiden beni tanıyanlar varsa. Bu gerçekten normal her zamanki oynadığımız MM2 oyunu. Ve şu an abi ne oldu? Bu oyuna ne oldu şu an? Şu an lobiyi bu arada yanımda Efe var. Seni tamamen unuttum biliyor musun? Kusura bakma.
Selamünaleyküm.
<laughs> Vallahi aleyküm aleyküm reis. Aa orada ne görüyorum ben? Ne görüyorum ben orada?
Ana.
Oh shit arkadaşlar gerçekten bu güncelleme. Tamam. Öncelikle bu ne? Şu an update yerini açtım. Battle Oh shit boys.
Harika olmuş ya.
Oh, bu ne? Bu ne şu an? 90K bunu kasalım mı? Bunu kasalım mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. 90K istiyor. Kaç tier varmış? 25 tier.
Bakalım.
Mystery Box var. Anahtar getirmişler. Robux'te bu toplardan alabiliyoruz. Evo gelmiş. Evo niye bu kadar pahalı? Evo niye bu kadar pahalı?
Kaç Robux?
3.4K. Normalde 1700'dü.
Nasıl ha?
Leaderboard gelmiş. Tabii ki de hayatsızlar oynayacaktır tekrardan. Event. Burada bir NPC'miz var. Elite yeri burada. Başka yeni şeyler gelmiş mi acaba? Map food yeri nasıl? Lobby'de kesin böyle gizli yerler falan da vardır. Burada yeni bir karakter de yaptığım yaz için şu an. Burada eski haritaların fotoğraflarını görüyoruz. Burada bir fan art var. Bu neymiş böyle? Vazo tarzı bir şey. Lobby acayip hoşuma gitti. Bu ne lan böyle? Şuraya çıkılıyor mu? Bakın direkt aklımızda parkur fikirleri var. Map food yeri yazmışlar hakikaten şuraya da. Başka bir şeyler gelmiş mi oyuna kalıcı olarak? Ona bakıyorum şu an. Tabii ki de yok. Şaşırmadık. Bir kutu var. O da gidecek bir iki ay sonra. Tamam. O zaman hemen arkadaşlar bir normal sunucuya geçelim. Bir bakalım oyunda neler gelmiş. Yeni haritalar var mı? Oyun modları var mı? Oyun modu yok olarak gözüküyor şu an. Belki bir bonus round eklenmiştir. Bakacağız, göreceğiz şu an. Arkadaşlar şu an bir sunucuya geçtik. Bakacağız, birkaç tur oynayacağız. Güncelleme nasıl? Onu kontrol edeceğiz. Şu voice chat'i kapatayım. Bakalım, gerçekten merak ediyorum. Neler var, neler yok. Şu Battle Pass ile ilgili video yapsam mı hala düşünüyorum. Burada neler var? Mesela Boombox görüyorum. Yeni bir radyo mu geldi acaba? Pop Art. Oo, bu neymiş lan? Voleybol var. Oo, çok iyi lan. Bu arada evet burada güzel olmuş.
Burada bu cam mı? Camdan yapmışlar bunu. Arka tarafı gözüküyor. Oo abi, ben gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Benim tek üzüldüğüm olay Evo oldu. Evo niye o kadar pahalı hala yani aklım almıyor. Evo'ya o parayı versem mi ki arada kaldım şu an. Duruma göre bakacağım. Evo ile ilgili bir video çekerim. Büyük ihtimalle. Battle Pass ile ilgili bir video çekeceğim. Aslında yapmamayı düşünüyordum ama yapacağım. Son bir kez. Bu arada ben güzel bir şey olmuşum. Ve sadece yaz parası spawnlanıyor şu an. Sadece yaz para birimi var. Normal coin spawnlanmıyor. Normal yaz güncellemeleri gibi olmadı. Ki bunu ben bekliyordum zaten. Yapımcılar bunu duyurmuştu çok önceden. Yani güncelleme şu ana kadar gerçekten çok heyecanlandırdı beni ama bana soracak olursanız küçük bir şey var ya. Öldüm bu arada. Tüh. Neyse. Ölüp ölmem önemli değil şu an. Gerçekten güncelleme önemli. Acaba bu kutudan ne çıkıyor? Mevzu o. Benim şu an saçma bulduğum şey Evo'nun kombini ne olacak? Çünkü Evo şu an bıçak. Anladık. O zaman kutudan sanırsam bir silah çıkacak. Bu silah da Battle Pass'teki bu bıçağımızla bir kombin olacak herhalde. Set olacak. Complete the Battle Pass to unlock 90K istiyor. Ki bütün tier'leri almak istersek 19.2K. Bunu buna eklersek bize toplam <clears throat> 109.2K para lazım. Bu para biriminden. Kasabilir miyim? Kasabilirim. Yani günlük bir 5K bile kassam 20-30 günde kasarım ki kış güncellemesi gibi değil, yaz güncellemesi büyük ihtimalle Eylül'ün sonlarına kadar devam edecek. Yani bol bol oynayacağız ki şöyle bir olay var. Ben Ağustos'un ortalarında Türkiye'ye gideceğim tatile ve yani Eylül'ün başlarında tekrardan geri döneceğim. Eylül'ün başlarında yani ilk günlerinde. Ve o zaman tekrardan bu güncellemeyi oynayabileceğim. Yani bilmiyorum. Battle Pass videosu gelse mi gerçekten bir bununla ilgili anket de başlatırım kanalımda. Çoğu kişi büyük ihtimalle isteyecektir ki o da benim düşündüğüm şey. O zaman Battle Pass videosu gelir. Umarım gerçekten bu Ağustos'ta Roblox geri açılır. Çünkü şu an hani Ağustos'a girmek üzereyiz. Bir yaklaşık 2-3 hafta kaldı. Ve geçen yıl Ağustos'ta kapanmıştı Roblox. Oh shit lan bu ne? Bu ne şu an? Yeni bir harita eklendi.
Lan.
Yeni...
Yat.
O kadar sahte gözüktü ki gözüme. Şu an gerçekten bir sahte MM2 oyunu oynuyormuşum gibi hissediyorum. Öyle bir hissiyat verdi güncelleme nedense. Ama lobi aşırı hoşuma gitti yani. Oh, bu ne? Bu ne şu an?
Dur, suya düşünce ne oluyor? Oo, ne? Öldüm. Evet, suya atlamayın. <laughs> Haritaya bakın.
Çok güzelmiş ya. Bir de bayağı bir büyükmüş.
Şu an seni spectate ediyorum. Senin karakter ne o kadar büyük ya. Şey bugu vardı son zamanlarda oynarken.
Ya.
Bazı bıçaklar attığında havada böyle donup kalıyordu. Acaba o çözüldü mü onun bugu? Onu bir deneyeceğim. Türkiye'yi giydim şu an. Bakalım. Bu arada arkadaşlar karakterim nasıl olmuş? Fikirlerinizi bekliyorum. Uzun bir aradan sonra da tekrardan video çekiyorum. Ya bu aralar zaten bir iki haftada bir video atacaktım. Bunu bir videoyla duyurmuştum. İzlemeyenler varsa gidip izleyebilir. Bu güncelleme ile ilgili büyük ihtimalle birkaç video yapacağım. Çünkü kanala hani büyük bir ara vereceğim için. Çünkü yani büyük ihtimalle bir aylık video gelmeyecek. Hani full bütün Ağustos olmayacağım büyük ihtimalle. O yüzden onun hatırına bir 2-3 tane yaz güncellemesi videosu çekmiş olurum. Bu sene bir başka yapmış olurum bu olayı. Çünkü ben normalde şey düşünüyordum. İşte her güncelleme ile ilgili bir cover videosu yaparım. Yani güncellemeyle neler gelmiş falan gösterme videosu. İşte tanıtım videosu. Ondan sonra zaten tekrardan birkaç aylığına ortadan kaybolmak ama ben yine de bir 2-3 tane video yapayım. Söz vermeyeceğim ama büyük ihtimalle gelir. Burada bir asansör var. Oo, düğmeler var. Düğmeleri tıklamamız gerekiyor. Ve açılıyor sanırsam. Bunu bir keşfetmemiz gerekiyor. Bu arada şu Battle Pass'teki ilk eşyayı alalım. Acayip hoşuma gitti. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. Bizim emote yerde o kadar doldu ki. Oo arkadaşlar kocaman bir dondurmamız var. Tabii ki de eski dondurmanın yerini yani doldurmaz ama bu da çok güzel şirin bir şey. Bu arada evet, herkes hız bug'u kullanıyor tekrardan. Bir sunucu değiştirdim ya. 20-30 kere sunucu değiştirmem gerekiyor son zamanlarda oyun oynamak için. O yüzden zaten doğru düzgün videosu gelmiyor artık bu oyunun. Oyunun kitlesi bozuldu. 20 kere sunucu değiştirmek zorunda kalıyorum. Oyunu normal bir şekilde oynayabilmek için. Her sunucuda ya bir teamer var ya bir hileci var. Ya hız bug'u kullanan var ya haritadan çıkan var. Yani mini skinler var. Oyun gerçekten oynanılmaz. Umarım gerçekten bunlara bir fix getirirler ki adamlar sunucusunda da o kadar yetkili kişilerle bunu konuştum. Adamlar sadece beni geçiştiriyor. Şey diyorlar, biz bir şey yapamayız. Roblox'la alakalı olan şeyler. Ya ben şahsen inanmıyorum. Gerçekten çalışsalar yapabilirler. Çoğu oyundaki glitch'i falan düzeltebilirler ama adamlar yapmıyor. Bunun yerine bu tarz güncellemeler ekliyorlar. Yine güzel ama MM2 çok fazla potansiyeli var ama bu tarz güncellemeler oyunu maalesef mahvediyor. Ama mahvetmiyor da Yani oyunun potansiyelini kırıyor. İşte bunu alıyorsunuz bu rakama, bu fiyata. Size bu bıçağı veriyor. İşte rare bir bıçak veriyor. Ve siz XP kastıkça bunun rütbesi yükseliyor. Mesela Godly oluyor, antik oluyor. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Ki bu bayağı hoş bir şey. Yani güncelleme aşırı hoşuma gitti diyemem. Normal. Yani mid. Gerçekten mid. Yani ne iyi ne kötü. İdare eder diyorum. Daha güzel bir Godly beklerdim bu arada. Yani Godly seçimleri kötü olmuş arkadaşlar ama yani pek suçlayamam yapımcıları çünkü yaz için yani ne getirebilirsin, anlatabiliyor muyum? Evet bu arada Efe sen katilmişsin.
Şey alıyorum, topları topluyorum şu an. Bırak da toplayayım ya.
<laughs>
<laughs> Sen de topla.
Adam paranın derdine düştü. Ben full coin bag'ı dolduracağım o zaman.
Oğlum seni öldürmem umurumda değil yani şu an. Birazcık şu toplardan kasalım.
İyi de mesela örnek veriyorum, ben bu topları kastım da ben örnek veriyorum daha fazla coin istiyorum şu an. Ya zaten yeterli kadar yokmuş gibi. Bunları dönüştüremiyor muyum ben şu an? Öyle bir olay yok mu? Bak onu eklememişler şu an, onu fark ettim. Ya da buradan mı oluyor? Yo. Yani arkadaşlar sanırsam yaz paranız yani yaz para biriminizi normal para birimine çeviremiyorsunuz. Öyle bir şey var. O bir şaşırttı beni ya. Güncellemede sanki birkaç eksik şey varmış gibime geldi. Oo, benden uzak dur.
Öldürüyordum aslında.
Bu arada Coinbag kaça kadar gidiyor onu test etmek için şu an seni bilerek vurmayacağım. Bilerek. Sanırsam 50'ye kadar ya.
<laughs> Bilerek tabii.
Evet 50'ye kadar. 50'ye kadar kasıyoruz.
Yok ya, 50'ye kadar.
Gel vs.
Ha.
Gel 20 saniye kaldı.
<laughs> Gelirim. Allah.
Oh shit. Ha bu gavur icadını kim verdi benim elime?
<laughs>
Ya. Son kişiyi bulamazsın. Çünkü zaman bitti. Bak silah aldı. Belki vurur lan seni son saniye. Hadi.
Neredeydin?
Yo zaman bitti. Bir de eski yaz güncellemesi de maçın süresini görebiliyordun lobiden. Böyle bir duvarda bir yerde yazıyordu. Onunla çok aşırı arkadaşlar saçma sapan şeyler ekliyorlar bu oyuna gerçekten. Mesela kalıcı bir güncelleme ekliyorlar. O da yani salak saçma. Ekliyorlar güncellemeyi, mesela geçen yaz öyle bir şey vardı. Lobiden maç süresini görebiliyordun. Şöyle bir yerde duruyordu sanırsam. Ve oradan maç süresini görebiliyorum. Mesela onu o şekilde eklemek yerine ekrana ekleseler, ekranından görsen spectate ekranından çok daha da mantıklı olabilirdi geçen sene için. Öyle bir saçmalık oldu. Şu yeni haritada bir iki tur oynamak istiyorum. Göstermek istiyorum size. Sonra videonun sonuna geleceğiz. Bu arada haritalara özel dekorasyon olacak demişti bazı oyuncular. Öyle bir şey olmamış. Çoğu normal harita normal duruyor yani olduğu gibi. Bu hız bug'u kullanıyor yani. Şaşırdık mı? Hayır.
Oyunun oyuncuları böyle işte rezil tipler olduğu için böyle oynuyor herkes. Bakalım. Katilin kim olduğunu gördüm. Sadece söylemeyeyim. Oo, bizim Doberman. Gel lan buraya.
Ya şeylerimi alıyorlar. Topları. İzin vermiyorlar.
Tamam o zaman sen bana yine dokunma, ben paramı doldurayım öyle keseyim ben seni.
He, sen şey misin yani?
Yo, ben innocent'im. Niye öyle dedin ki?
He, tabii canım. Anladım ben anladım.
Yok hakikaten bak.
Neyse boş ver. Şeyleri falan topla. Diğerlerini öldürüyorum.
Böyle yaz için de aslında doğru düzgün benim bıçağım yok ya böyle uyumlu. Bakıyorum da bir de saçma olan şey şu an Summer kategorisi yok. Ne alaka? Çünkü şu an biz sezon 1'de bir antik göreceğiz büyük ihtimalle. Ki bakayım aslında bu antik mi? Godly olarak gözüküyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Böyle başka renkli toplar var. Onlar 3 tane top veriyor.
Nasıl başka renkli toplar?
Böyle renkli renkli. Sanki bir tane görmüştüm. 3 tane verdi.
Ciddi misin?
Az önce bana 3 tane verdi.
Oo, ona ben bir dikkat edeceğim o zaman.
Belki iç içe girmiş olabilir ama hani
Dur ben daha full değilim.
diğerlerini öldürüyor. Ya
Oo, kandırdım. Kandırdım.
karakterim gene yamuldu ya.
Senin karakter çok zaten yamuk duruyor ya. Dur bakayım. Bak ben de sen ne olarak kayıtlısın biliyor musun Roblox'ta? Doberman Efe.
Doberman Efe.
Aynen. Evet arkadaşlar, şu anda özel bir sunucumuza geçtik ve bu haritayı size gezdireceğiz. Haritayı göstereceğiz ve bu bug çözülmüş mü? Evet, bug'u çözmüşler. Yo. Bug çözülmemiş. Böyle bir bug vardı, bug hala duruyor. Bakın. Bıçaklar havada duruyor. Attığım bıçaklar. Geri geliyor bakın. Vallahi oğlum şu oyunun yapımcılarını gerçekten anlamıyorum. Bu kadar güncelleme ekliyorlar, bu kadar prodüksiyon var. Şunu düzeltemiyorlar ya, bak vallahi bak. Ha bak yarın öbür gün bu etkinlik gidecek bir de biliyor musun? Ama bu tarz kalıcı şeylere güncelleme getirmiyorlar. Neyse. Bu suyun içine atlamıyoruz. Kesinlikle atlama yoksa maç biter şimdi. Onu az önce test ettik. Burada bir şey varmış. Şalter varmış. Bir işe yaramıyor. Bu neymiş? Gizli yer. Güzel. Buralara da giriliyordur o zaman. Bakayım. Yo, buralara girilmiyor. Bak buna giriliyor, buna girilmiyor. Garip. Tamam, bir ondan sonra yukarıya çıkalım. Burada bir şömine tarzı bir yer var. Tamam. Bir bakalım. Bunun içine... Oo güzel, tamam. Buna aşağı atlanıyor mu? Atlanılıyor, tamam. Ona dikkat etmemiz lazım. Suya kesinlikle atlamayalım. Öldürüyor bizi.
Şuradan çıkalım bir. Oo, tam bura kaptan odası. Buraya oturuluyor mu? Bu şekilde oturabiliyoruz. Burada böyle kullanabileceğimiz yok bir şey yok. Tamam. Burada ne varmış? Burada dolaplar falan var. Bakalım. Başka neler varmış burada? Burada bir tank tarzı bir şey var. Oo, mutfak. Mutfakta ne iş var? Burada bıçağımız var yine. Bakalım haritanın böyle özel, mesela Research Facility'de böyle özel yetenekler var mesela. Haritaya özel olan şeyler var mesela. Böyle kendini klonlayabiliyorsun bilmem ne cart curt. O tarz şeyler burada var mı? Haritaya özel bir şey. Onu kontrol ediyorum şu an. Bunun içine saklanılıyor mu mesela? Oo, bak bu iyiymiş. Bu hakikaten iyi. Güzel bir saklama yeri bulduk bile. Burada yüzebiliyoruz. <clears throat> Acaba eski Beach Resort Map geldi mi? Eskiden öyle bir harita vardı ki burada kaydırak da var. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Çok iyi. Buraya çıkılmıyor nedense. Geminin bu tarafına gidilmiyor. Ön tarafına, o tarafa gidilmiyor ki. Dur, aslında kaptan yerine gidilmiyor mu lan oraya? Yo, gidiliyor buraya. Buraya da gidebiliyorsunuz. Titanic yapabiliyor muyuz? Yok. Tamam. Öyle fantezi yapamıyormuşuz. Helikopter yeri var. Evet arkadaşlar, helikopter map'e sızdırıldı şu an. Şaka yapıyorum tabii ki de. Başka ne varmış? Şurada mesela easter egg görüyorum. Ya başka bir gemi var. Var ya, burada insanlar çok güzel parkur yapar ha. Tam böyle parkurluk harita. Burada easter egg'ler var yine. Oyunun ödülleri bilmem neler. O bir de aşağı kata iniliyor. Geminin iç kısmı. Burada Log Cabin haritasını görüyoruz. En sevdiğim haritalardan biri. Bakalım yukarıya çıktım. Akvaryum var. Bunun içine giriliyor mu? Gizli bir yerden bilmem ne yok. Böyle güzel. Dekor açısından güzel duruyor. Bak şu şurayı göstereyim. Oo, bu iyiymiş. Burada neler var? O güzel bir efekt yapmışlar buraya. Güzel bir bar tarzı bir yer olmuş. Bunlarla oynayabiliyor muyuz? Oynanılmıyor. Peki ben eski şu topumdan oynasam? Yani bunun içinden geçebiliyor mu o ama? Mevzu o. Yani belki burada da eğlenen insanlar olabilir. Mesela bunlarla iletişime şey geçebiliyor muyuz? Oo, hareket ediyorlar gerçekten. Baya, bayağı iyiymiş bu. Peki hepsini içine soksak?
Bu bir şey yapmıyor pek. Sadece dekor açısından burada Nicholas'ı görüyoruz. Kahretsin seni. Şu oyundaki bug'ları bile fixleyemiyorsun. Neyse. Bence arkadaşlar güncelleme gerçekten güzel olmuş. Başka haritalarda eklendi mi bilmiyorum. Eklendiyse başka videolarda gösteririm onları da. Bu videoluk bu kadarlık olsun, yoksa çok uzun sürecek videomuz. Uzun bir aradan sonra MM2 videosu çektim tekrardan. Ve bu güncelleme, hani bana soracak olursanız şu ana kadar gelmiş olan en iyi güncelleme kesinlikle değil. Bana soracak olursanız. Yani bunun ilk sebebi şu. Resmen şu. Bakın burada gördüğünüz gibi. Bakın bug'a girecek. Evet, geri geliyor bak gördüğünüz gibi. Böyle bug'a giriyor. Bunu daha düzeltemediler. Bu son zamanlarda bir bug haline geldi. Hatta insanlar bunu böyle zamanlayıp tam attıkları esnada üzerinde falan durabiliyorlar, uçabiliyorlar. Oyunda çok fazla bug sorunları var, glitch sorunları var. Oyunun toplumu çok kötü. Ben zaten bu oyunu o yüzden bıraktım. Ama yine bu güncellemenin hatırına bir 3-4 video çekeceğim. Yani haberiniz olsun. Benden bir 3-4 video daha bekleyebilirsiniz. O zaman videomuzu burada sonuna gelelim. Pek bir şey yapmadık bu videoda, farkındayım. Sadece biraz güncellemeyi gösterdim. Doğru düzgün bir 2-3 maç oynamadık bile. Ama umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.